Belhanda ile arkadaşlarımız kıyaslamışlar. Belki buradan bir çıkarım yapılabilir. 19 maç 3 gol, 0.5 isabetli şut maç başına, 0.3 isabetli orta, 0.4 top kapma. Belhanda 18 maç 6 gol, 3 asist, 0.7 isabetli şut, 0.7 top kapma ve isabetli orta rakamları. Yani şu rakamlara göre kıyaslanamaz derecede Belhanda iyi.
Elbette ya yok Mert Hakan şimdi doğrusunu söylemek lazım yani bekleneni veremedi. Bekleneni veremedi.
Takımın parçası olamadı değil mi?
Olamadı bir türlü yani orada demek bir sıkıntı var. Kendisiyle ilgili bir sıkıntı var bence yani. Yoksa hani desen ki adam şans bulmadı mı? Çok buldu.
Buldu.
Hiçbir genç oyuncunun bulamayacağı kadar şans buldu Fenerbahçe'de. Evet. Ama buna rağmen o gaza basamadı abi. Yani sıfır asist ne? Oynadığı bölge itibarıyla.
Tabii. Ve 19 maçta.
Ve Emre tekrar aynı şeyi söylüyorum. Israrla başında şunu koyalım. Gustavo oynamazsa orta sahanın şeffaflığının en büyük göstergelerinden biri de burası olacak. Niye diyeceksin? Çünkü <coughs> atıyorum Galatasaray ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Gustavo yok. İkinci yarıda hoca haklı olarak Mesut'u alacak oyuna. Kimi çıkartacak? Sosa'yı çıkartacak. Mert Hakan'a bir görev daha düşecek. Git gel git gel. Yani çocuk için yarın çok zor bir akşam. Gerçekten Fenerbahçe camiası Gustavo'yu bu akşam ne yapıp ne edip oynatması lazım. Gerçekten çok zor olacak Fenerbahçe için. Ben kazanmaktan kaybetmekten bahsetmiyorum. Oyunun zorluğunu. Çünkü futbol öyle bir maç ki hepimiz zor dedik. Belki hepimiz gittik maça ya da izledik televizyondan. Yani Galatasaray'ın 18 için oynadığı maçı 2000 yılında Samuel Johnson'ın golüyle Fenerbahçe 1-0 kazanmıştı. Derdim kazanmak kaybetmek değil. Yanlış anlaşılmasın.
Oyun.
Fenerbahçe için çok zor bir oyun olacak Gustavo olmadığı takdirde.
Abi 22 tane transfer yaptın abi. Hala bir adamın eksikliğini konuşuyoruz. <laughs> Görüyorsun değil mi ya? Ne acayip bir şey ya.
Çünkü bağlayıcı
Evet bak
22 transfer.
adam yani.
önemli bir noktaya değindin.
Oyunun bağlayıcısı Luis Gustavo çünkü. Ben hala bir 4-4-2 kurgusunda hani sahte bir görünümlü 4-4-2 kurgusunun olacağını düşünüyorum yani.
O inatçıdır.
Hani Ozan'la Sosa'nın merkezde olduğu ama tabii ki savunmayı Thiam'la Valencia'nın başlattığı, Caner'in de önde olduğu ve o yoğun prese önde katılan bir Caner'den bahsediyoruz. Hani Thiam'ın solda Caner'in önünde değil de öyle bir kurgu hala olabilir.
Galatasaray'ın merkez hücumlarını o Fenerbahçe ortalarını nasıl durduracak işin?
Ama zaten kenara yönlendireceksin öyle <clears throat> yaparak o presle.
Şimdi öyle bir
Merkeze yönlendirip merkezden kenara yönlendireceksin. Yani orada şey yapmayacaksın. Oyunun geçirgen olmayacaksın orada.
arkadaşlar öyle bir problem durum var ki Fenerbahçe'nin son 3 maçına bakalım. Sivas, Rize ve Hatay.
Hatayspor.
Hatay.
2 galibiyet 1 mağlubiyet değil mi? Yok. Top. Sivas maçı ne oldu?
Ha, düşün benim.
Sivas 1-1 mi bitti?
Sivas 1-1 bitti. Sivasspor 1-1.
Tamam. Fenerbahçe'nin son 3-4 maçındaki en büyük konu ne? Ya kazanıyor ama iyi oynamıyor. Şimdi Erol Hoca için de öyle sıkıntılı bir durum ki Adam kafasından geçen ne yaparsa yapsın onu hayata sürüp sonuç alamadığı takdirde zaten biz kötü oynuyorduk. İyiden iyiye bu maçta kaybettik. Derbide gitti gibi durum söz konusu. Yani Erol Hoca da çok ciddi bir manevi baskı altında ama Gustavo'lu bir sistemde kim oynatırsan oynat oradan eleştiri yemezsin. Hocanın da bu akşam bilmiyorum herhalde o da dua edenler değil mi?
Kayseri, Çaykur Rizespor, Atakaş Hatayspor.
Heh. Tamam, onu söyleyecektim.
Son 3 maç evet.
Son 4 maçta Fenerbahçe toplamda 7 puan aldı ve bu 7 puanın içerisinde de hep eleştirildi. Kayseri maçında da eleştirildi.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Fener yarın Galatasaray'ı yendi.
Fenerbahçe.
Fener. Fener'im.
Fenerbahçe diyeceğiz.
Yendi.
Ha, biz desek laf edersin ya. Fener değil, Fenerbahçe o takımın adı.
Ben söylüyorum ya. Ben söylüyorum.
Evet.
Cimbom demiyor musun hiç yani?
Hayır. Hiç yayında cimbom demem.
Derler, herkes der yani. Tezahüratların içerisinde vardır.
Ne radyo ne televizyon. O başka. İçeride demem. Yayın burası. Fener denir mi?
Şeyde kazanması halinde %70 yapar mı şampiyonluğu
Fenerbahçe mi?
Fenerbahçe?
Çok erken. %70 için çok erken.
Daha ligin boyu uzun.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Şu Hatay ve Galatasaray maçları inanılmaz önemliydi. Hatay öyle ya da böyle geçti. Kötü oyunla, Altay'ın mükemmel performansıyla falan geçti. Galatasaray geçerse bence yarılar yolu. Şampiyonluk için çok büyük bir şeyden çıkmış olur.
Yarılar. Diğer yarısı hangi maç? Olur.
Kalan maçlar.
Kalan maçlar. Kaç maç var?
Daha çok var canım da.
Abi ne bileyim 18 falan maç var.
Bayağı çok var.
Ya
23-17.
Köprünün altındaki
geçen
17.
sular nasıl akıyordu?
hızlı hızlı akıyor bu sefer köprü altından sular abi.
Yavaş akmıyor sular.
<laughs>
<laughs> Düştü mü alıp götürüyor.
Yani.
Ha bir kere manevi ve psikolojik avantajı ele geçti. Bu arada ben 7 dedim, 10 puan Fenerbahçe. Yanlış bir şey söylemeyeyim. 10 puan. Yanlış oldu çünkü az önce ben oyunları kaybetti ya Fenerbahçe. Ben sanki maçı kaybetmiş gibi düşündüm. 10 puan son 4 maç. Emre bir şey söyleyeceğim. Psikolojik avantajı ele geçirir.
Geçirir. Siz yani.
Peki.
Trabzonspor maçı ikinci yarı döndüğü maç.
İkinci yarı Trabzon.
<clears throat> O maçın ikinci yarısı.
Ya zaten bence
Erol Hoca'nın o değişiklikleri.
Ama bak kaç tane maç sayıyoruz ya. 3 tane maç sayıyoruz. Zar zor.
mesele Trabzon maçıyla alakalı şurada. Trabzonspor maçında çevirmişti değişikliklerle. Ben Erol Hoca'nın gayet sağlam bir A planı olduğuna inanıyorum. Ama oyun içine müdahale ettiği zaman olumlu yönde, skordan bahsetmiyorum, maç kazanmaktan bahsetmiyorum. Olumlu yönde oyunun döndüğü bir maç var. O da Trabzonspor maçı.
Trabzon maçı.
Hepsinde daha geriye gitti Fenerbahçe.
Evet.
Yani bak Atakaş Hatayspor maçındaki değişikliklerde de geriye gidiyor.
Oyuncu değiştiriyorsun, geriye gidiyor.
Hep geriye gitti Fenerbahçe oyun anlamında. Bir de Perotti Göztepe maçını çevirmişti galiba, değil mi? Ama oyun anlamında yine hep sallanmıştı Fenerbahçe.
Ve Emre, Fenerbahçe kaybettiği takdirde ligin başka bir akışı olacak. Pazartesi akşam 21'de şampiyon adayı sayımız 4 olabilir.
Evet öyle olur. Zaten
Trabzonspor'da
Ama
öyle olur.
kazanırsa 42.
Trabzon kazanır diyemiyorum. O sahayı gördünüz değil mi?
Gördüm.
Yani Trabzon çocuklar yani Malatyalılar tabii de yani Trabzon kazanır da bugün diyemiyorum gürül gürül yani. Ama Fenerbahçe kaybedip Trabzon kazan takdirde 48-42 buraya sıkışıyor maç. Her şey.
Bugün radyoda bir Fenerbahçeli dinleyici, ben yine takımların oyunları işte eski oyunlarını oynayamıyorlar, keyif almıyor taraftar derken bir Fenerbahçeli futbol sever bana şunu yazmış.
Yayında da seslendirdim. Abi biz yıllardır şampiyon olamıyoruz. İnan iyi futbola falan bakmıyoruz. Bu yıl şampiyon olalım da bir şekilde.
Ama kötü oynayarak hep kazanamazsın ki yani.
İşte o da var. Bir yerde takılacak.
Öyle bir şey yok abi.
Ama bu galibiyet seni bir havaya sokar.
Yani abi bak şimdi Fenerbahçe'nin oyuncularına bak, tek birer birer teker teker bakalım Fenerbahçe'nin oyuncularına.
Böyle bir galibiyet.
Hepsi kaliteli adam değil mi? Hepsi herkesin takımını alabileceği istediği adamlar olabilir.
Evet.
Yani birçoğu öyle değil mi?
Çok net. Evet.
Yani Fenerbahçe acaba mesela Erol Hoca yapıyor hep onu taktik dedik biz rakibe topu verme falan diye. Acaba rakibe topu mu vermesi lazım yoksa Fenerbahçe mi toplu oynaması lazım?
He, bir de o var.
Bu konuda sıkıntı var yani.
Top kimde olacak yarın?
Şimdi yarın Galatasaray'a verirsen topu Anadolu takımıyla oynamıyorsun yani. Onyekuru'ya verirsen topu pilav üstü kuru olursun abi.
Topu sen tutarsan seni çok yorar mı? Topu sen tutarsan.
Tamam mı? Arda'ya verirsen pilav üstü kuru olursun abi. Onun için yarın mesela o taktiği inşallah umarım öyle bir şey yapmaz. Bir de oynayan takımlara karşı Fenerbahçe daha iyi oynuyor. Onu da değerlendirmek lazım. Yani kapanan Anadolu takımları gibi, gerçi Hatay kapanmadı ama hani kapanan takımlara karşı daha zorlanıyor.
İki, Emre,
Ama oynamak isteyen takımlara karşı da daha iyi futbol oynadığını söylemek lazım.
olumsuz planın tersi olumlu plana geçelim. Fenerbahçe kazandı 51 ve şu ana kadar oynatmadığı iki tane adamın ilk 11 oyuncusu olduğunu unutmayalım. İrfan Can ve Mesut. Kazandı Fener 51 yaptı Fenerbahçe. O senin şeyine döndü. %70'ine döndü.
Rüzgarı da aldı arkasına.
Artı İrfan Can geliyor. Artı Mesut geliyor. Şimdi Mert Hakan Yandaş düşüyorsun.
Ondan sonra eyvah eyvah.
Değil mi? Benim yerime mi oynayacak?
İnanılmaz bir şey.
Evet. Ki işte Tisserand'ı falan gelecek bu takımın tabii.
Şimdi Mert Hakan Yandaş. Ayrıca yani.
Ayrıca evet.
Öyle eksikler de var. İdeal ikiliyi oluşturamadılar işte.
Ben Serdar Tisserand konusunda sonuna kadar
Anca Szalai, Tisserand.
Tisserand'ın durumu ne?
Tisserand derim.
Bu hafta kesin yok da.
Yok mu? Tamam.
Yok da yani %100 yok.
Çünkü yani benim aklımdaki diğer bir kurgu da hani Onyekuru gibi oyuncuları kanala sokmamak için üçlü savunma.
Daha da 2 hafta diyorlar.
Yapar mı? Bu maçta birdenbire dönüştürür mü takımı?
Yok, o risk alamam.
O üçlüyü kimle?
Luis Gustavo yokken. Luis Gustavo'suz.
Lemos'la mı oynayacak?
Luis Gustavo'suz. Luis Gustavo'suz yani. Burada temel şeyimiz Luis Gustavo'nun yokluğu üzerine bir Sadık Çiftpınar, Serdar, Szalai.
Tamam, o üçlüyü nasıl kurur? Szalai diyor.
Misal veyahut da Lemos. Lemos üçlü oynamayı biliyor çünkü Lemos üçlü oynayan takımdan geldi bu arada. Las Palmas yani La Liga'da oynarken üçlü savunma yapıyorlardı. Evet. Üçlü savunma oynayan Sassuolo'ya gitti. Zaten üçlü savunma orada İtalya'daki üçlü savunmada sarsılan bir Lemos vardı.
Gaziantep'te üçlü oynuyordu. Onyekuru 2 gol attı.
Abi ama orada Gaziantep sonra maçın ikinci yarısında sadece üçlü oynamadı ki dörtlüye döndü. Bir de öyle bakmak lazım. Gaziantepspor maçı üçlü başladı. Ama Gaziantepspor maçı üçlü savunma bitirmedi.
Gaziantep maçında Onyekuru oyuna sonradan girdi değil mi?
45. dakikada girdi.
Zaten çizgi savunma Gaziantep'in. Bağırıyordu Onyekuru oyunu al diye.
Girdikten sonra zaten orası bir hayli karıştı.
Dağıldı.
Peki Galatasaray'ı nasıl bekliyoruz? Galatasaray'ın muhtemel kadrosuna da bakalım. Galatasaray'da da Feghouli gibi önemli bir eksik var tabii. O takımın en kaliteli ayaklarından biri. Galatasaray'ları bilmiyorum sevindirici bir haber mi ama Falcao antrenmanlara işte başladı. Bu maçta <coughs> hoca forma şansı verirse
Çok sevindik.
Ama burada geçen seneki maçın da gizli kahramanı Falcao'ydu.
oynayabilecek.
Onu hatırlatmak lazım. Yani hep seri Onyekuru üzerinden okuyoruz maçı ama Falcao o kadar akıllı oynamasaydı Onyekuru <laughs> olanları bulamazdı.
Evet.
Oyun aklından bahsediyorum sadece.
Peki beklediğimiz Galatasaray 11'i Muslera, Yedlin, Donk, Marcao, Saracchi, Taylan, Belhanda, Arda, Onyekuru, Emre Kılıç, Mustafa Muhammed.
9 kişi yerli yerince tamam bana göre. Emre Kılınç mı? Yandan Feghouli mi çok az ihtimal ya da Oğulcan mı bilmem.
Feghouli yok. Yokmuş ya. Feghouli yok. Feghouli yokmuş.
Sağ tarafı bilmiyorum. Hayır, sağ tarafı bilmiyorum. Yani yok işte.
Babel de olabilir.
Önünde Babel. Yani dolayısıyla ben hele hele Gustavo'nun oynamam ihtimali olduğu yerde Fatih Hoca'nın o pas organizasyonunu bozacak bir şekilde en önde Mustafa ile yeni bir oyuncuyla başlayacağına inanmıyorum. Ben Babel'le başlayacağına inanıyorum. Sağ tarafta da artık Emre mi oynar, Oğulcan kim oynarsa oynar. Ama ben Fatih Hoca'nın en önde Babel'le başlayacağına inanıyorum.
Bu 11'i verelim. Mehmet Ayan'ın söylediği 11 bence bu.
Ben ağırlıklı buna yakınım. Emre 54'ün yerine ne olur bilmem.
Yani Babel önde olur, Onyekuru, Arda, Belhanda, Emre Kılıç gibi.
Bu 11, 11'de 11 bana uyabilir ama Emre Kılınç'a soru işaretim var. Çünkü hele hele Gustavo bu kadar yokken konuşuluyorsa o büyük alanları Fatih Hoca daha o yumuşak, geçirgen, şeffaf alanları Donk ve Marcao'ları kullanarak pas takımıyla değerlendirecektir diye düşünürüm.
Mehmet Ayan'ın tercih ettiği 11 böyle. Öne Babel'i koydu. Emre Kılıç ya da
Bilmiyorum orayı.
Oğulcan dedi. Belhanda, Taylan, Arda, Onyekuru, Saracchi, Marcao, Donk, Yedlin, Muslera. Ilgaz?
Yani ben de Babel'in oynayacağını düşünüyorum doğruyu söylemek gerekirse.